Kelimenin tam anlamıyla her zevke göre ateş, Fengo aklınızı başınızdan alacak lezzetlerle sıcaklığı yükseltiyor, taze malzemeler ve seni takip etmeye zorlayacak eşsiz lezzet kombinasyonları. Yumuşak, kabarık ve lezzet dolu olan Bao Buns gerçekten her lokmaya değer. Tavuk, domuz eti veya döner ile her damak zevkine hitap ediyor. Sezar salatası klasik bir seçim ve elbette ki karşı konulmaz. Ve Fuego salatası fark yaratan tazelik ve yoğunluk kombinasyonudur. Burada her biri kendi benzersiz lezzet hikayesini taşıyan birçok özgün burger seçeneği bulacaksın. Black Ala Krem Burger'ı öne çıkardık. Bu burger bizim iştahımızı ateşledi. Club Burger, eşsiz sulu köfte ve cheddar. Club Burger, sulu dana köftesi ve cheddar sosunu bir araya getirerek mükemmel bir deneyim yaratıyor. Burgerleri başka bir seviyeye taşıyan bir club, dönerli kapalı pide de harika bir lezzet. Ve şimdi bir tabakta mükemmel bir et şöleni. Döner, tavuk, şnitzel ve pane. Ermeni kebapları, domuz eti ve tavuk, tavuk bacon, kebap ve sosis. Et severler için, bir hazine arayanlar için hepsini deneyeceksin. Teslimat veya restoranda. Cevap burada, istediğini buluyorsun.